Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, geçtiğimiz ay Dörtyol ilçesine bağlı Çökek Yaylası'nda meydana gelen ve beş kişinin hayatını kaybetmesine yol açan sel felaketini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Yapılan yardımların kısmi ve yetersiz kaldığını savunan Milletvekili Dudu, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'a iki iş makinesiyle Çökek felaketinin izleri silinir mi sorusunu yöneltti. Hatay'ın Dörtyol ilçesine bağlı Çökek Yaylası'nda meydana gelen ve beş vatandaşın ölümüne yol açan sel felaketini Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın yanıtlanması istemiyle verdiği soru önergesiyle meclis gündemine taşıyan C H P Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, sadece evleri zarar görenlere maddi yardımların yapıldığını, felaketin diğer sonuçları ile vatandaşın baş başa bırakıldığını ileri sürdü. Çökek'te meydana gelen felaketin sonuçlarını gözler önüne seren Milletvekili Dudu, yol ve su şebekesi tamamen yok oldu. Narenciye bahçeleri ve bu bahçelerin sulanmasını sağlayan sulama kanalları büyük zarar gördü. Vatandaşların olanaklarını kat kat aşacak derecede hasarlar meydana geldi. Devlet ne yaptı? Sadece evlere hasar görenlere maddi destek verdi. Bir de D S İ tarafından iki adet iş makinesi gönderildi. Kısaca Çökek felaketinden zarar gören bölge halkı ve Karakese Belediyesi kaderiyle baş başa bırakılmıştır dedi. Biz bu durumu daha önce Amik Ovası felaketinde de gördük diyen Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, A K P'nin on bir yıllık iktidarında olduğu gibi bir kez daha Hatay'ı ve Hataylıları gözden çıkardığını gösterdiğini ifade etti. Hatay'ın bu durumun hesabını sandıklarda A K P iktidarından soracağını kaydetti. C H P Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay tarafından cevaplandırılması istemiyle meclise sunduğu önergede Çökek Yaylası ve çevresinde vatandaşların üzerinden gelemeyeceği kadar hasara yol açan sel felaketiyle ilgili olarak ne gibi önlemler düşünülmektedir? Felakette sadece evleri zarar gören ya da yıkılanlara maddi destek olunması, bahçeleri zarar gören narenciye üreticisi vatandaşlarımıza herhangi bir destek verilmemesinin nedenleri nelerdir? Yerel belediyenin olanaklarının kısıtlı olması, yok olma derecesinde hasar gören su şebekesi ve yolların yeniden yapılmasını güçleştirmektedir. Bu nedenle yerel yönetim olan Karakese Belediyesi'ne maddi ve araç anlamında destek düşünülmekte midir gibi soruları yöneltti.